Uzun bir aradan sonra tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda arkadaşlar eskiden nostalji olmuş oyunları, hani Akinator, aptallık testidir falan gibi oyunları nostalji olsun diye tekrardan çekmeyi düşündüm. Seri haline getirmeyi düşündüm. Ve bunu tabii ki evde yapıyorum. Gündemimizde de değineyim. Koronavirüsü yüzünden şu anda karantinadayız. Kimse evden çıkmıyor. Biz de evdeyiz. Bu yüzden de evde bir şeyler yapmak istedim. Size de tavsiyem evden çıkmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sürekli ellerinizi bol bol yıkayın dedikten sonra geçiyorum şimdi videomuza. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimiz zaman rekoroyunu.com'un sunduğu aptallık testine başlıyorum. Not: test sonucunu dikkate almayın diyor. Dikkate almayacağız o zaman. Başla diyorum. Aptallık testi 75 bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlarına bak, ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla diyor. Şimdi kırmızı butona tıkla diyor ama burada yanıtmış, o yüzden kırmızı buton burası oluyor. Hangisi daha vahşidir? Bunun üstünde kanlar var sanki, o yüzden bu diyeceğim. İşlemi çözün. 11 eksi 5, 6 eksi 7, eksi yok, eksi 7, eksi 1, 5, 9, 1, eksi 1, 0. Hangisi daha suludur? Tabii ki portakal. Kaç tane balık var? Kaç tane balık var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Hangisi daha farklıdır? İkisi dörtgen, bu üçgen, o yüzden bu. Hangisi daha hızlıdır? Bu küçük, bu daha büyük gibi, o yüzden bu diyorum. Hangi sayı daha büyüktür? 66. Rakama tıkla. Hiçbir rakam. Kırmızı yazana tıkla. Kırmızı. Hangisi farklı? Bunun toplamı kaç yapıyor? 12 yapıyor. Bu da 12 yapıyor. Bu da 12. O yüzden bu. Ha, şu aynı. Test sonucun sonunda göreceğiz. Yeşil renkte yazan yazının aynısını buraya yazıp Enter tuşuna basıp tamam. Tamam. Enter. Küçükten büyüğe doğru tıkla. Şurada bir tane var. Şurada. Bu. Bu. Bu ve bu. Köpeğe tıkla. Kedi, köpek balığı değil. Ha, köpek burada. En büyük üçüncü sayı hangisi? En büyük üçüncü sayı. 74, 71 yok. 74, 73, 71. Kaç tane dikdörtgen var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur?
İkinci olur. Sonucu bulun. Bu kare 4, burası 3, burası 7 ise burası 3. 3 eksi 0, 3 eder. 3 yani 4 artı 0, 4 eder. 4. Patlat balonu. 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardır? Şimdi bilmiyorum. 3, 4 diyeceğim. Önce 3 kez mavi butona, sonra kırmızı butona 2 kez, sonra yeşil butona tıkla. 3 kez mavi, 2 kez kırmızı, bir tane yeşil. 3, 4, 5, 6. 6. Bir tane kaçırdığım gibi at kaç kez sallandı. 7 diyeceğim. Tersten yazan şifreyi düzden yazın. Bakayım. 35 E yok, büyük E E küçük S mi? Büyük S mi? Küçük S diyeceğim. En alttaki renk hangisidir? En alttaki renk mavi. Silinmeden önce ne yazıyordu? Deba. Herhalde. Kaç tane şekil var? Kare, dikdörtgen, silindir, üçgen, silindir, üçgen, prizma, yuvarlak, 5 tane. 5 saydım ben. Kaç tane kedi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane. Saydım bile. Beni yenemez. Hangisi daha büyüktür? Hangisi daha büyüktür? Şunlara bakıyorum. Bu daha büyük sanki ha. Bu mu daha büyük? Bu daha büyük. Adamı asma. Ha, reklamlarını yapmışlar ya. Rekor oyun. Oyunu bitirmek için sona tıkla, yeşil renk herhangi bir yer, bir şeye tıklama. Sona tıkla, yeşil herhangi bir yere tıklama. Son. Bu mu? Bu mu? Son. Son. Son yok. Buna tıklayacağım. Dalga testini bitirin. Sonucu görmek için tıklayın. Sonucu görmek istiyorum. Aptallık var. Doğru sayısı 29. Tekrar oyna. Ya hadi oradan. Ben tekrar oynamayacağım. Hadi tekrar oynayacağım ya. Şimdi aptallık test bu sefer daha yüksek almayı planlıyorum. Bunu zaten biliyoruz. Bunu da biliyoruz. Aa, ben köpeğe tıkladım. Neyse. Bu 0 demiştim. Emin olmadığım sorulara 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var işte. 6. Hangisi farklıdır? Bu. Hangisi daha hızlıdır? Bunda bir yanlışlık mı var acaba? Ben bu daha büyük. Bu daha büyük. Rakama tıkla. Bu da, aa, buna da tıklanıyormuş. Kırmızı yazana tıklayın. Kırmızı, bu yazmıyor mu kırmızı?
Bölüm 11. Hangisi farklı? Hangisi farklı? Bunu düşünmem lazım. Şimdi 12 bu. Yok. Hani 12 bu. Bu da bu 13 değil mi? Aynen bu 13. O yüzden bu. Bunu tekrar yazıyorum. Küçük. Neden sonucum böyle? Bunu şaşırtmaca yaptığını biliyorum. Onun dışında köpeğe tıkla beni şaşırtıyor. Köpek yok. Köpek yok. En büyük üçüncü sayı. Şimdi 74, 73, 71. Değil mi? Evet. Kaç tane dikdörtgen var? Şimdi şunları saymayacağım. Bunlar garip gibi duruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 değilse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mu? Bunları saymasak 9. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur? İkinci olur işte. 7. Bu yine 4. Patlat balonu herhalde. Bunu bilmiyorum. Bunu Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Yani 3 ay. 3 ayda 30 gün varsa, 3 ay, bir ayda 30 gün varsa, 3 ayda 70 gün, 60 gün pardon. Yok. 30. Bunu bulamadım ya. Eylül, Ekim, Kasım. 73 herhalde. Önce 3 kez mavi, 1, 2, 3, 2 kez kırmızı, 2 kez yeşil. Bunu da biliyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 6 kere. Tersten yazan şifreyi düz yaz. Bu sefer bunu büyük yazmayı deneyeceğim. E büyük mü yazdım? Aynen bu. En alttaki renk. Ben mavi görüyorum. Mavi. Daha önce silinmeden önce ne yazıyordu? Bu sefer değiştirmeyi planlıyorum. Şimdi benzeyen harflere bir bakalım. H benziyor. B benziyor. P benzemiyor. Az önce B yazdım. Yanlış demedi de emin değilim, o yüzden DH diyeceğim. Kaç tane şekil var? 1, 2, 3. Bunlar aynı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane. Kaç tane kedi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane var. Hangi çember daha büyük? Herhalde bunda bir hata var. Çünkü bu en küçük. Bunlar eşit gibi duruyor. Bakayım. Ama bu. Adam asma. Rekor oyun işte. Reklam yapıyorsunuz, anladık kardeşim. Rekor oyun. Oyunu bitirmek için sona tıkla. Son. Yeşil olan hiçbir yere tıklama. Ya buna tıklayacağım ya bunlara. Şimdi deniyorum.
Hiçbir yer yok. O yüzden mecbur buna tıklayacağım. Bitirdiğiniz sonucu görmek için. 25. Bu ne ya? Ya her neyse, bana ne ya? Kaydı bitiriyorum ben. Tekrar oynamayacağım. Öf. Bu kadardı. Testi ilk başta yaptım. Bayağı bir kötü aldım. O yüzden bir daha yapmak istedim. Ama ikincisinde de tekrar aynı şeyi yakın bir sonuç alınca bu sefer bırakayım dedim. Daha zorlamadım. Dediğim gibi videonun başında arkadaşlar koronavirüsü var. O yüzden siz de evde kalın. Zaten 20 yaş altında da herkesin çıkması yasaklandı. O yüzden yani evde kalmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Onun dışında videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Buradan çıkan videolarıma da tıklamayı unutmayın. Başka diyeceğim bir şey var şöyle. Ben bundan sonra serinin devamında Akinator'u delirtmeyi düşünüyorum. Yani o hiç bilemeyeceği şeyler sormayı düşünüyorum. Bence beğeneceksiniz bu seriyi. Başka diyecek bir şeyim yok. Görüşürüz. Bay bay.